Bir özlemden ibaret değildi bu. Bir keşkeler sarmalından yeniden doğan. Yeniden aciz kalınmak mı yoksa? Yoksa tarifsiz duygular içinde hüsran mı? Susamışken gönüller bir damla mutluluğa, bir kahve içelim mi o güzel gözlerinden? Ne huzurlu bir bekleyiş, nisan yağmuruna hasret baharlar gibi. Taze filizlenmiş tomurcuklardan süzülen damlacıklar gibi. Alnında biriken mahcubiyet terleri. Susamışken gönüller bir damla mutluluğa, bir kahve içelim mi o güzel gözlerinden? Yüreklerimizde kalmasın bu anın keşkeleri. Belki bir daha kısmeti olmaz vuslatın. Dönüşü olmayan bir gurbet yolcusuyuz. Anı yaşamak, her şeyi ertelemeli. Susamışken gönüller bir damla mutluluğa, bir kahve içelim mi o güzel gözlerinden? Yalan olmasın artık kurduğumuz düşler. Solmasın yüzündeki o güzel gülüşler. Özlemini duyduğumuz ne varsa maziden, gerçek olsun tüm umutlar yeniden. Susamışken gönüller bir damla mutluluğa, bir kahve içelim mi o güzel gözlerinden?